Merhaba arkadaşlar. Bugün internetten satın almış olduğum ürünlerin paket açılımı yapacağız sizlerle. Öncelikle şu küçük paketle başlayayım. Bu küçük paketi Çin'den getirttirdim. altmış beş lira gibi bir tutara geldi bana. Görmüş olduğunuz gibi içerinde on adet farklı ağız yapılarına sahip çapak alma, yontma, oyma işlerinde kullanılacak ağızlar mevcut. Diğer paketimizi açalım arkadaşlar. Yine görmüş olduğunuz gibi Dremel için çeşitli boyutlarda, çeşitli ölçülerde zımpara ağızları, kesme uçları ve bir adet de testere seti aldım.
Görmüş olduğunuz gibi altı adet farklı boylarda testere ucumuz mevcut.
iki adet uçları mevcut. Bıçakları takıp Dremel'e sabitleyebilmemiz için. Burada görmüş olduğunuz gibi elli bir parçadan oluşan zımpara setimiz var. Büyükten küçüğe doğru içte sıralanıyor. Aynı şekilde büyükten küçüğe doğru sıralanmış zımparaları takabileceğimiz uçlar mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar toplamda altı adet testere ağzı mevcut. Bir tanesi geniş, diğerleri ince. Bunları çeşitli ağaç işlerinde kullanmak için aldım. Bunları da sizlerle kullanırken zamanla deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu ve benzeri videolarda görüşmek üzere.